Beni sal, önümü göremem birader. Ölüme alışamadım, deniyorum hala. Bu kadar dert yaşanır mı? 23 yaşımıza bastık, yakaladı kartel. İşimizi çözüyor bir tabanca ve maske. Başarırsam belki benle gururlanır anne. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu soları Nike'dan. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu soları.
Gel bakayım buraya, yine geldik mekana. Hadi bakalım Yasin.
<laughs> Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan. Sataşabilirim sana bu.